Merhaba herkese, iyi haftalar. BIST 100 günlük grafik. Zor bir haftadan çıktık. Zaten geçen haftalarda da <clears throat> hep bu haftayı bekliyorduk yani, anlatıyordum videolarda. FED tarafı beklenen gibi oldu. Yani tahmin ettiğim gibi FED Powell bu sefer Bernanke gibi kırıp dökmeden yapması zaten bekleniyordu bu işi Powell'ın. Takvimi koydu. Tahvil alımlarının azaltılmasındaki takvimi de koymuş oldu böylelikle. Piyasalar rahatladı. Kırıp dökmedi. 2022'de bir faiz artışı artık kesin. Nokta grafikte zaten çok belirgindi. Dolayısıyla oradan böyle çok beklenti dışı bir şey gelmedi. Bizde tabii beklenti dışı bir hareket oldu. Yani pek çok ben de beklemiyordum, kendi adıma açık söyleyeyim. Diyordum ki yani herhalde faiz indirmezler. Bu ay en azından indirmezler. Baz etkisinin olduğu Ekim-Kasım ayları var önümüzde. Yüksek baz etkisi var yani. %2,12 bir tanesinde, %22,20 bir tanesinde enflasyon çıkmıştı. Bu ayları daha çok değerlendirirler diye düşünüyordum. Erken geldi beklenenden. Erken gelince tabii döviz yukarı, borsa aşağı, anında satıldı borsa maalesef. Yani iyi bir hafta geçirmedik. Merkez Bankası da bu haftayı daha da güçleştirdi. Tabii onu da söyleyeyim. Ben buna daha önceki videolarda da söyledim. Fasit daire yani aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar bekleniyor. Yani aynı şeyi yaparsanız farklı sonuçlar alamazsınız. Yani hep aynı sonuçları alırsınız. Marketlere tekrar denetim başladı. Yani daha önce de olmuştu. Marketlere, halcilere, halleri denetlemişlerdi. Efendime söyleyeyim. Otogalerileri galiba bir ara bir denetleme. Ya oluyor yani bu denetlemeler bir sonuç getirmiyor. Ama işte yani o öyle enflasyon öyle düşürülebilse işler daha kolay olurdu. O zaman enflasyondan sorumlu olan Ticaret Bakanlığı olurdu. Öyle düşmüyor enflasyon neticede. Üzücü. Gerçekten çok üzücü. Yani aynı şeyleri yapıp yapıp devamlı bunun bedelini ödemek piyasa için oldukça da artık biraz can sıkıcı bir durum oldu. Tabii dolarda rekoru kırdık orada. Şimdi önümüzdeki hafta şunu da söyleyeyim haber akışında. Federal Açık Piyasa Komitesi'nde üyeleri konuşacak. Powell konuşacak, Lagarde konuşacak. Onlar tabii ekonomik gidişatla alakalı izahatlarını verecekler bu hafta. Önemli bir sonuç çıkmaz oradan. Yani ama çok hassas kur işlemlerinde olanlar varsa, yani biz zaten hani artık kendimize özel mücadele ediyoruz da yani dünyadan kopuğuz biliyorsunuz. Ama yine de o arkadaşlar belki bu konuşmalar olduğu anlarda dikkat edebilirler işlemlerine, öyle kaldıraçlı falan işlemlerdeyseler.
Şimdi borsaya gelince hızlı satıldı. Yani beklenen gibi Perşembe günü bir yukarı yaptı. İşte geçen hafta bir düzeltme ben zaten tahmin ediyordum. Yani haftanın bir gününde mutlaka bir düzeltme olur diye hafta içinde söylemiştim. Çarşamba günü yukarı yaptı borsa. Perşembe günü biliyorsunuz karar açıklandıktan sonra biraz yukarı bir hareket olup hızlıca satıldı. O yani o bazı senetlerde belki herhalde 50-60 kadar senet bir anda bir yeşile döndü. Ondan sonra hızlıca satıldı. Maalesef durum tabii BIST 100 için iyi gözükmüyor. Teknik olarak da iyi gözükmüyor. Tabii burada 1400 desteğin daha önceki destekleri saymayayım. Yani tek tek pek çok destek stop alanı olarak da takip edilebilirdi. Bunların hepsi kırıldı. Tüm ortalamaların altındayız. Net satıcı bir durum var. Pozisyon var. 1384'te haftayı kapattık. Bu süzülme devam ederse yani 1335-1300 bandı evvelki destek bandımız bizim. Yani oradan tepkiler almıştık devamlı. Dolayısıyla süzülme devam ettikçe 1335 ve 1300 arasında kalan o geniş banda bakılabilir. Yani bu band kırılıyorsa artık Borsa İstanbul'da satışların daha da derinleştiğini ve şimdi Borsa İstanbul'un haftalık aylık göstereyim onu. Bir hareketi var. Çok kolay kırılmıyor ama majör şeyimiz burada, hani çok kötü bir gelişme olursa piyasada, daha da kötüye bir haber akışı falan olursa onu söyleyeyim. 1200 civarları Borsa İstanbul'un dolar olarak da dibi oluyor. 1150-1200 civarları. Dolayısıyla orası da alım noktası oluyor genellikle. Aylık grafiklere baktığınız zaman. Onun için 1300 bantları takip edilebilir. Eğer buradan da bir kırılım varsa açıkçası o 1150, özellikle 1150 tam dolar olarak dip nokta. Dolar tabi böyle kalırsa, bu kurda kalırsa onu söyleyeyim. Tam dip nokta oluyor. Dolayısıyla hani oraya doğru piyasa özellikle 1300'ün kırılmasında yoğunlaşabilir. Yani oraya kadar girmeyen yatırımcı, bunun Türkçesi bu. Şimdi 1300'de girmeyen yatırımcı haliyle daha aşağıya hedefliyordur. Daha aşağıda da dolar olarak dip noktaya bakılır. Yani en kolayı o. Dolayısıyla desteklerimiz böyle. Yukarı bir hareket. Yani en azından 1420 bandının kırılması belki alıcıları biraz daha cesaretlendirilebilir bu konuda. Onun için 1420 bandının kırılması özellikle önemli. Yani en azından 1400 üstüne çıkışta bir şey olabilir. Bir motivasyon kaynağı olabilir. Yani önce 1400 bir direnç artık 1400 yukarıda. Arkasından 1420 beklenebilir. Tabi burada önemli olan şu. Borsa İstanbul'da puanı, endeksi yani çok aşağı çeken senetler biliyorsunuz. Demir çelik yıkıldı, Koza geçen hafta onlar yıkıldı. Şimdi bankalarda anında satıldığı için faiz indiriminde riskler artıyor. Riskler artınca bankalar satılıyor haliyle.
Bankalarda satıldığı için çok daha hızlı çekiyorlar endeksi aşağı. Yani burada hiç yeşil yakmaya, elbet yeşil yapan senetler var ama şeyleri ağırlıkları yetmiyor. Yani borsaya götürmeye yetmiyor. Dolayısıyla bu banka satışları, demir çelik, gerçi demir çelik biraz böyle bir destek buldu şu anda gibi büyük senetlerin satışları endeksi biraz daha zor duruma sokar. Onlar ne zaman hareket ederse o zaman biraz daha endeks hızlıca hareket etmeye başlar. Onları da takip etmek lazım. 36 RSI çok iyi bir alan değil. Satıcıların oldukça piyasaya ele geçirdiğini gösteriyor bize. MACD'ye bakıyorsunuz, satış momentumunun o da devam ettiğini gösteriyor. Yani gösterge açısından da çok parlak bir noktada olmadığımız aşikar. Bunların dışında konuşacak başka bir şey yok. Yani burada tabii Eylül enflasyonu özellikle. Gerçi onu bir dahaki hafta konuşuruz. Yani bu hafta enflasyon açıklanmıyor. Ondan sonraki hafta açıklanacak. Kısa vadede bir şey gelirse, hani beklenenden düşük gelirse Eylül enflasyonu, belki o biraz daha piyasaların toparlamasına yardımcı olabilir. Dolayısıyla bu hafta Türkiye özelinde önemli bir haber akışı yok. Ama önümüzdeki hafta piyasalar biraz oraya odaklanır diye düşünüyorum. Umarım tabii daha kısa bir vadede 1335'e gelmeden umarım bir toparlanma olur. 1335 bandına gelirse de oraya dikkat etmek gerekir. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar dilerim.